Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta var ya inanılmaz efsane bir kapışma içerisinde olacağız. Evet, şimdi karşımızdaki bir görüyoruz. Oo, Wilson amcanın evi gördünüz değil mi arkadaşlar? O ne be? Oo arkadaşlar, dondurmacı Rod'un, oha, alevler, mavi alevler içerisinde bir fabrika. Evet, dondurma fabrikasına gireceğiz galiba. Lan bu kim? Hii, arkadaşlar Dark Riddle. Hem de onun uzay gemisi. Ulan uzaya mı çıkacağız yoksa? Arkadaşlar inanılmaz efsane bir macera ve kapışma olacak. O yüzden arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izleyin. Bu arada evet, hemen like'ınızı atın arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar da mutlaka abone olsun ve bildirim zilini açın arkadaşlar. Çünkü acayip bir macera başlıyor değil mi Elif?
Evet.
Peki bugün neler yaşayacağız? Hiç bilgin var mı senin? Biliyor musun bir şey?
Yok.
Peki her şey sürpriz olacak arkadaşlar.
<laughs>
Biz de bilmiyoruz şu anda. Evet, arkamızda Wilson amca var şu an. Bön bön bir yere doğru bakıyor. Nereye doğru? Aha, köylülere bakıyor. Wilson amca!
Çekilin şuradan, evimin önüne gelmişler, köylü köylü oturuyorlar ya.
Ya insanlar niye aşağılıyorsun? Bak köylü senin yüzünden burada elektrik çarpmış ya. Her tarafa elektrikli tel çekmişsin ya.
Köylüler giremez buraya, köylülerin yeri değil burası, köylü değil onlar.
Allah Allah, Wilson amca sen ne ayaksın ya? Oo Wilson amca bizim bu...
Asıl köylü benim.
Sen misin? Peki bugün bize ne macera şey hazırladın, sürprizler? Şuraya bak.
Oo, ne sürprizler var, ne sürprizler.
Oo. Oo, trolleyecek misin bizi yoksa?
Oo, trollemek de ne demek ya? Trollün babası var, babası.
Arkadaşlar acayip bir şey bizi bekliyor demek ki. Bak bak bak, kapıdan bile girilmiyor. Bak ilk troll burada zaten arkadaşlar. Kapıdan bile girilmiyor.
Çok çok korkacaksınız ha.
Vallahi mi diyor? Altımızı işeyeceğiz mi?
Yok yok, mahvolacaksınız, mahvolacaksınız.
Evet. <laughs> Arkadaşlar o kadar değilmiş. Evet Elif çok dikkatli ol. Anam daha buradan başladı Elif. Çabuk çabuk şu şeylere basma. Anam her yere zehirli bir şeyler koymuş. Gel gel.
Geliyorum geliyorum ya, sen de niye onların üzerine gidiyorsun?
Ya ne yapayım, başka basacak bir yer yok. Oo kapı kilitli, hem de 4 tane kilit var. Allah düştüm. Anam çok... Elif sakın gelme buraya, tuzağa düştüm. Ulan var ya Wilson amca. Arkadaşlar buraya görünmez tuzak koymuş. Olamaz olamaz, çıkamıyorum. Ayağıma diken. Ulan var ya. Elif sen nereye gittin? Ana. Anam Elif de bir yere düşmüş. Elif. Ulan Wilson amca.
Ne oldu? Bir dakika, arkadaşını mı getirdin? Elif de kim ya?
<laughs> Birazdan görürsün. Elif.
Sen başımın belasıydın, ikiye mi düştünüz? İkiye mi çıktınız?
Ha, ikiye çıktık bir saniye. Sen ne demek istiyorsun ya? Sen bir ikiye çıksak ne olur, üçe çıksak ne olur? Tırsın mı, ne oldu?
Ne tırsacağım ya, ikinizde de başa çıkarım ben.
Buradayım, gel.
Elif sen buraya ne zaman düştün ya? Anam sen de şey basmışsın. Görünmez bloklara basmışsın. Oo tuzak bloklara basmışsın ve lavın içine mi düştün, ne oldu? Aa, merdivenleri alman lazımdı buradan. Evet beni takip et, tamam mı? Şu merdivenleri düşeceğim ben buraya. Şu lavlar yükselmeden buradan çıkalım. Ulan Wilson amca daha eve girmeden başımıza neler geldi arkadaşlar.
Atla oraya ya.
Atlayacağım şimdi, çok tırsıyorum ya, ayağım değer diye. Hop atladım. Hadi gel. Hadi gel Elif. Oo vallahi tırmalayarak çıktım ha. Kedi gibi çıktım biliyor musun? Şimdi hadi bakalım. Elif bastığın her yere çok dikkat et, tamam mı? Wilson amca bu tuzakları bize sökmez. Şu 4 tane kilit var ya, bunları nasıl açacağız Elif? Var mı fikrin?
Yok.
Yok mu? Şu tuzaklara basmadan gel o zaman. Şurada bakalım renk.
Onların içinde bir şey var mı?
Aa renk. Oo tuzaklar bunlar da. Elif dikkat et. Tuzak olmayanı bulmaya çalış. Anam arkadaşlar buraya bin bir türlü tuzak hazırlamış bu adam ya. Anam lav var bir de burada. Aa sandık. Dur. Tuzak. Anam bu arada tuzaklara basıyorum, ayaklarım acıyor. Aha. Elif anahtar buldum.
İyi.
İyi mi?
Gel gel.
Dur geleceğim, sen bu geçme. Vallahi burası var ya, ayaklarım şey gibi oldu ya. Akşam var ya ayaklarıma şöyle masaj yapayım, bir şey yapayım ya. Çok kötü oldu ayaklarım. Anam şuraya düşmeyeyim bir daha, dur. Bir daha düşmeyelim şurada. Hı, açtım şimdi bunlara. Oo bu tam buranın kilidiymiş. Açtım Elif gel. Oo bir sürü burada şey var, sandık var. Bunlar ne?
Arkadaşlar bunlar tuzaklı olabilir.
Bilmiyorum ki.
Bir iki tanesine rastgele bakalım, tuzaklı olabilir. Daha evin girişi gitti abi. Bu acayip bir troll. Gerçekten Wilson amca bugün acayip troll yapmış ya.
Ha, beğendiniz mi?
Vallahi Wilson amca beni şaşırttın ya. Ve çok...
Daha neler var neler, bu başlangıç.
Başlangıç mı? Bu daha şey mi diyorsun ya? Aparatif mi bunlar? Evet, evet gördüm.
Aparatif mi bilemem ama.
Dikkat et, direkt onların üzerine atlama.
Atla.
Lazerden geçeceksiniz, lazerden.
Geçtik Wilson amca, geçtik. Oo, Atalan üç kere de geçti. Sen ayakta uyuyorsun. Evet Elif dur, ben buralara güvenliyse seni çağıracağım, tamam mı? Bir bekle gözünü seveyim orada.
Tamam.
Tamam. Ben şuraları bir güvene alayım.
Gözünü mü seveceksin?
Ya lafın gelişiyor ya.
<laughs>
Gözünü seveyim diye bir laf var. Oo arkadaşlar şuraya bakın, Wilson amcanın o şey merkezini bulduk burada. Oha, adam buraya internet kafe gibi bir şey döşemiş. Buradan geçiş yapacağız ama bu yerdeki şeyleri anlayamadım. Evet dolaplara bakalım bir. Arkadaşlar değişik değişik bloklar var burada ya. Evet bu lazerin üstüne atlayıp oradaki kilitli kapıyı açmamız lazım ama anahtarı bulmamız lazım. Anahtarı bulmamız lazım. Henüz anahtar bulamadık. Evet bakalım şöyle Wilson amcanın da... Ne yapıyorsun lan burada? Anam bizim videoları izliyor arkadaşlar. Wilson amca gizli gizli PJ Games bizim efsane pro... Vay kendini buradan izliyor değil mi Wilson amca? Duyuyor musun?
Ne diyorsun ne?
Sen burada çaktırmadan video izliyorsun ha?
Tuzaklara gelmedin mi hala?
Evet geldim arkadaşlar. Bu arada tuzaklara geldim. Elimdeki anahtar bunu açacak mı? Açtı. Vallahi açtı. Evet. Burayı açtık. Evet. Anahtarın son kullanım tarihi geçti. Son kullanımı yaptık şimdi. Şunlara bakacağız abi. Başka burada. Anam bir kilitli kapı daha var. Olamaz. Anam buralara bile tuzak. Ulan insan mutfağına tuzak kurar mı ya? Aa burayı nasıl açacağız? Evet bize acil anahtar lazım arkadaşlar. Elimizdeki anahtarın şeyi bitti. Evet şu yukarılara bakalım. Her yere bakalım. Her yere bakalım. Elif. Ben deyince gel, tamam mı? Elma deyince gel. Armut deyince yine gel, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi ben. Evet bu anahtarı buraya açıyorum peki. Ya ben elma armut demedim ki. Ha cümlenin içinde geçti, o yüzden geldi.
<laughs> Evet.
Ha Elif lan var ya acayip zekisin ya. Evet bu buraya açıyorum peki. Açtı burayı. Koş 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 Elif. Burada tuzak yok. Sen nasıl geçtin lazerlerden?
Geçtim.
Helal olsun sana valla. Evet burada bir tane o şifreli bir kasa var. Acaba buna ihtiyacımız var mı Elif? Bu troll olmasın ha, patlamasın. Şifreye mi ihtiyacımız var acaba?
Oo, şifreli yere mi girdiniz? Ben söyleyeyim size şifreyi.
Kaç?
0500
Neden cep numarası mı veriyorsun?
30.
Aa arkadaşlar Wilson amca cep numarasını veriyor. Herkes arasın.
Ay ay ay, pardon pardon pardon. Aferin beni uyardılar, yoksa beni ararlardı.
Anam 0530. Lan bunu söylesen kim arayacak seni? Milyonlarca numara var öyle başlayan. Saftirik. Evet arkadaşlar hala burayı açamadık bir türlü. Buranın anahtarını bulmamız lazım. Ve burada baktığımız her yerde şu an abi bulamadık. Elif takip et gel. Gel gel gel. Sence nerede olabilir? Giremediğimiz başka bir yer var mı? Takip et beni, takip et.
Yatak odasına girmiştin.
Ya buraya buradan geldik zaten de. Başka bakalım giriş var mı? Anam yani benden önce ne zaman çıktın sen? Aa, ayağım ayağım.
<laughs>
<laughs> Elif beni çok şaşırtıyorsun. Arkadaşlar Elif bildiğiniz gibi çok pro. Evet. Aa bu odaya girmemişiz. Bir yanda. Hii, dur elektrik teller var burada, dikkat et. Aa yandım anam, yandım yandım.
Dikkat et diyorsun ama kendini basıyorsun.
Vallahi Elif ben senden daha noob çıktım ya. Aha burası giriş kapının oradaki sandıkların arka odası. Evet arkadaşlar burada bir şey bulmamız lazım. Evet Wilson amca Minecraft'ta gerçekten... Aha anahtar buradaymış. Oo acayip çok uğraşmış Wilson amca ha. Evet bakalım burada başka anahtara herhangi bir şey var mı, yok. Elif sen buraya hiç gelme zaten, buradaki olay bitti, ben anahtarı aldım. Geliyorum. Nereye koştun kız öyle? Ha öbür tarafa gittin.
He.
Dur geliyorum şimdi, dur. Dur yetişeceğim sana şimdi.
Elif bak şeylere, tuzaklara basma tamam mı? Gözünü seveyim.
Tamam.
Evet şimdi arkadaşlar Elif benden önce gitti ama şu anahtara bakalım. Umarım oranın anahtarıdır. Elif buraya çıkmamız lazım artık. Vallahi var ya her yerim diken oldu. Yandım küldüm. Heh geldin mi?
He.
Bakalım burada nasıl bir sürpriz bekliyor bize. Elif burada nasıl bir sürpriz bekliyor sence bize?
Bilmiyorum ki.
O zaman gel.
Git de gör.
Gittim <laughs> gideyim de göreyim.
<laughs> Evet.
Gitmezsem göremez miyim? Gitmesek de görmesek de o bizim köyümüz değil mi? Gel gel. <laughs> Aha! Elif burada ne var?
Burayı nasıl açacağız?
Nasıl mı açacağız sence? Bir kafanı çalıştır, nasıl açacağız sence burayı? <laughs> Burada şalter var, şalter. Oo hazine. Elif, Elif hazine. Ben bunları topluyorum. Sevindin mi?
Evet.
Evet, ben bunların şimdi hepsini toplayacağım. Evet arkadaşlar, hepsini topluyoruz hızlı bir şekilde. Oo zengin olduk. Ulan Wilson amca nasıl böyle bir şey yaptı bize ya? Aa çok ilginç. Ama Elif sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Bence var ya Wilson amcanın bu şeylerine bizim ihtiyacımız yok ya. Bunların hepsini onun kafasına atalım, tamam mı?
Olur.
Tamam mı? Benimle var mısın? Var mısın benimle sonuna kadar?
Varım.
Evet arkadaşlar Elif'le birlikte sonuna kadar gideceğiz. Size hiçbir yere ayrılmayın. Evet tekrar ediyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet abone olmayan arkadaşlar varsa mutlaka kanalımıza abone olup evet bildirim zilini açın arkadaşlar. Evet Wilson amca ne oldu? Ha? Şiştin mi?
He?
Elif sen de bir şey, Wilson amca bir şey söyleyeceğim.
Yok canım, niye şişeyim canım?
Wilson amca bir şey diyeceğim mi Elif?
Yok kebap.
Kebap yok mu?
Yok.
<laughs> Elif'in sana söyleyeceği bir söz yokmuş ama benim sana söyleyecek çok şeyim var Wilson amca. Bak neler bulduk.
Ne söyleyeceksin?
Bak bak buna seni var ya zümrütle elmasla altında döverim seni, bak seni var ya.
Oo,
Al bunları, al bunları, al bunları.
demek ki kilitleri buldun ha?
Ya bu bizim işimiz Wilson amca.
Biliyordum zaten bulacağını, bu köylüler var ya, bu köylüler, bu altınlar hepsi onların ha.
Onların mı? Ulan Wilson amca köylüleri mi soydun sen?
Ne senin için?
Seni troll seni.
Senin için.
Ulan ben bunların hiçbirisini istemem. Elif bunların hepsini toplayıp şey yapacağız, tamam mı? Şimdi köylülere geri vereceğiz.
Tamam.
Bak köylüler buradaymış. Köylü abiler hiç merak etmeyin. Bütün hazinelerinizi geri vereceğiz.
Köylüler de zenginmiş ha.
Ha, sen gel Elif gel. Oo dondurmacı. Gelin bakayım, gelin gelin. Lan deminden beri sizi bekliyorum ya. Vallahi benim buz dondurma fabrikama girmeye cesaretiniz var mı lan? He? <laughs> Elif ne diyor bu?
Anlamadım ki, çok tuhaf konuşuyor.
Diyor ki buraya girmeye cesaretiniz var mı diyor. Var mı?
Var.
Bak dondurmacı Rod. Bak ayağına denk al. Aa kim var? Oha Dark Riddle uzaylı kılığında. Lan sen kim?
Hı, benim evet. Buraya da gelecek misiniz?
Aa, ne oldu? Yandınız mı? Hem de mavi alevdi. Onlar buz alevi buz.
Buraya da gelin, buraya da.
<laughs> Anam Dark Riddle da çağırıyor arkadaşlar. Elif buradan, ama buradan nasıl geçeceğiz? Bunlar mavi alevi ilk defa görüyorum ya. Mavi ateş.
Ya üstünden zıpla.
Ya zıplanmıyor da ay, yanıyorum. Ulan bunlar mavi alev, buz alevi bunlar. Nasıl oluyor bu ya? Dondurması lazım. Anam yandım. Elif çabuk. Çabuk, o kadar da yakmıyormuş ya. Soğuk ya, o kadar da yakmıyor. Çabuk çabuk şunun üstüne atlayacağız. Çapraz atla. Sen de yanıyorsun, ben de yanıyorum. Hadi çabuk. Suya ihtiyacımız var Elif. Şu an buz dondurma fabrikasına doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Oo, of serinledim be. Gel. Hadi gel gel gel.
Geldim.
Evet Elif burası. Ulan dondurmacı nasıl bir yer yapmış ya? Evet onun fabrikasını şu anda fabrikasını çökertmemiz lazım. Evet burada ne varmış? Ne yazıyor? Lan buz adamlar geliyor. Elif çabuk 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 kaç. Kaç dur, sen nereye kaçacağız? Kaçamayız ha. Ulan silah yok mu?
Yok.
Yok mu Elif? Şu sandığa bakmadı ki.
Sandığa bakalım.
Çabuk burada ne varmış? Buz şey kılıcıyla buz kıyafetler var. Çabuk çabuk ben giyiyorum.
Elif dayan. Kurtaracağım seni Elif. Lan ne oluyor? Lan bu dedi.
Yam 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 yam.
Yami yami yami. Ne diyorsun lan sen? Lan sen buz adam bile olamamışsın, tipe bak. Buz adam dedim buzdan olur. Çekil şuradan, çekil.
Yam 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 yam.
Elif ben bunu hallederim, sen orada dur tamam mı? Etrafa iyi bak.
Tamam.
Bana ne görüyorsan söyle. Ne görüyorsun etrafında? Bir şey görüyor musun?
Yok.
Yama yama yama.
Bunlardan başka var mı söyle.
Var.
Kaç tane var?
Bilmiyorum, saymadım ki. He.
Bak burada bir sürü varmış Elif. Elif çabuk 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 arkamda dur. Hiç.
Yama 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 yama.
Elif sen bunları var ya elinle, çıplak elinle döversin ya. Dansısın lan. Elif sen bunları var ağzına vurursun bunları. Tokat atarsın. Tokat atarak döv bunları.
Ne diyorlar ya?
Bence nece konuşuyor bunlar ya? Ulan bunlar çok pis vuruyor. Elif. Dur dur, şu yerdeki şeyleri açmamız lazım. Şu geçitleri açmamız lazım.
Ben açıyorum, ben açıyorum.
Aç sen onları Elif. Onları tek tek aç, bunlar gelmesin. Ya da onları aşağı düşürelim. Dur aşağıda onları gafil avlarız. Şunları ben açıyorum açıyorum. Anam aşağı inemiyorum ya. Lan bunlar vurup duruyor. Hepsini açmamız lazım Elif. Aç çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar bir türlü açamadım hepsini. Evet. Anam.
Yam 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 yam.
Lan yam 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 yam. Aa düşürdüm bir ikisini. Elif vursana şunlara.
Vuruyorum.
Vur. Ya sana niye kılıç vermemişiz, bulamamışız.
Yam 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 yam.
Aa düştüm aşağı. Neredesin Elif? Anam. Anam bunlar var ya şu an. Evet. Çok pis dövdüm bunları. Evet bunlar da gitti. Aa şimdi Elif neredesin ya? Yoksa geldin de haberim mi yok? Neredesin? Anam ne zaman geldin?
Ya buradayım.
Burası. Anam yanıyorsun, gel buraya, gel gel gel. Buza basarsan geçer. Arkadaşlar burası buz labirenti. Oo dondurmacı Rod'un buz labirentindeyiz şu anda. Hem de içerisinde lavlar var. Anam düştüm anam. Allah'tan buzlar var, serinliyoruz ya. Aha burası çıkmaz yol sanki Elif. Dur gelme buraya, gelme dur. Ben doğru yolu bulursam sana söyleyeceğim. Burası çıkmaz. Çıkmaz sokağa geldik. Arkadaşlar bu. Anam buradan nasıl kurtulacağız ya? Dur gelme gelme dur. Sönmedin mi sen daha?
Sönmedim.
Dur bakalım dur.
Sen de sönmemişsin.
Evet ben de sönmedim. Aa en başa geldik ya. Burası çok kafa karıştı arkadaşlar. Lan buz labirent dondurmacı Rod ne yapmış burada? Oo arkadaşlar daha pro bir yer yapmış ha. Lan biz buradan nasıl gideceğiz Elif? Aha dur burada bir mavi bir işaret var.
Bilmiyorum ki.
Kesin buralardan bir yerden bir geçiş var. Kırmızı işaret. Evet. Arkadaşlar buz labirentten kurtulmamız lazım. Evet geldik. Oh be ya. Ulan bu ne kafa karıştırıcı bir. Ulan Elif geliyor musun? Ben üstümdekileri çıkarayım.
Geliyorum.
Gel gel gel. Evet.
Geldim bile.
O bayağı yandık ama ya. Bayağı yandık ya. Evet şimdi. Şimdi bunu nasıl açacağız buralara? Anam bu kapıyı açmamız lazım. Abi bunların hangi kombinasyonunu açacağız? Ana bunları tek tek oynamamız lazım Elif. Dur ben tek tek bir kişi yapalım.
Tamam.
İki kişi yaparsak ne yaptığımızı bilemeyiz, o yüzden çeviriyorum ben. Evet hadi açıl açıl. Açılmadı. Elif açılmadı. Aa açıldı, bu ortada girmiş. Koş koş. Hii, anam ne var orada? Dur. Sakin Elif, sakin ol. İçeride bir şey görebiliyor musun?
Dev kadar bir şey.
Dev kadar neye benziyor? Rod'un devi mi? Bakayım ne yazıyor? Buz adam diyor. Oha böyle buz adam mı olur?
Yam yam yam.
Aa deminki minik buz adamların büyüğü bu. Yam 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 diyor. Ne demek istiyor ya? Yam yam mı demek istiyor? Dur arkadaşlar şimdi onu buza karşı ateş.
Sanırım.
Evet gel bakayım lan buraya. Buz kralıymış bir de.
Oh, yam yam.
Anam çok pis vuruyor Elif. Kaç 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 kaç.
Ne oldu? Acıdı mı? Acıdı mı? Ne oldu?
Oradaki düğme ne?
Ha, basacağız birazdan, bunu yok etmemiz lazım Elif. Geride dur. Senin üzerinde hiçbir şey yok. Gelme sen, gelme, bekle bekle, ben bunu hallediyorum. Of. Vallahi var ya, şeyini çıkardım ha, ruhunu çıkardım vallahi, yaktım şurasını. Evet.
Hadi.
Evet, bunu kullanamadan da <laughs> zaten gitti. Evet arkadaşlar, şu anda buz kralını öldürdük. Herhalde dondurmacı Rod var ya, şu an üzüntüden ölüyordur ha. Evet, burada ödül yok mu Elif? Ödül yok mu? Aa, şurada bir sandık var, dur. Bakayım.
İlk başta da sandık var.
Oh hayır, oradan şey aldık. Oradan silah aldık. Evet, 64 tane zümrüt, elmas ve altınımız var. Elif yine zengin olduk. Dondurmacı Rod'un peki şeyini bu nereden almıştır sence bunları? Bu da mı köylülerden çalmıştır?
Olabilir.
Ha, olabilir, doğru söylüyorsun. Dur buradan çıkalım, vallahi ben dondum. Her yerim dondu var ya. Burnumdan buz sarkıtlar olsun. Ne oldu dondurmacı? Olamaz. Buz kralımı öldürdünüz, olamaz. Onları verin lan bana. Onları verin lan bana. Anam arkadaşlar, buz. Gözlerimde buz olduğu için herkes iki görüyorum. Aa Elif, sen iki kişi mi oldun?
Evet.
Yo, dondurmacı Rod tek kişi. Lan sen lan kafan iyi mi lan senin? Anam. <laughs> Arkadaşlar buzdan dolayı kafamız.
İşte geldiniz.
Oo Saftirik Dark Riddle Reis, ne yapıyorsun burada ya? Sen.
Sizi bekliyorum sabahtan beri. Neden bana en son uğradınız? Ha?
Vallahi bilmiyorum var ya.
Uçmaya hazır mısınız?
Uçmaya mı? Ne demek? Arkadaş uzay gemisi mi yaptın sen? Ne yaptın?
Görmüyor musun, roket bu.
Roket mi? Elif, rokete bineceğiz. Hayatımda ilk defa uzaya. Ulan uzaya mı çıkacağız acaba? Anam ne çabuk vardı. Elif. Anam. Bir saniye bir saniye Elif, sen uzaydan korkarsın. Anam sen de geldin. Düğmeye basmışsın hemen. Hii, arkadaşlar uzayda resmen oha gezegenler arası yolculuk mu yapacağız? Anam Dark Riddle'ın uzay gemisi bizi nereye çıkardı? Hii, Elif dur. Ben sana söyleyeceğim, dur Elif. Etrafta tehlikeli uzaylılar falan çıkarsa ben sana söyleyeceğim, dur. Bakayım etraf temiz. Tamam, sıkıntı yok burada. Evet, heyecan dorukta arkadaşlar. Evet, nasıl bir şey bekliyor bizi şu anda bilmiyorum şu anda. Evet, aşağı doğru iniyorum. Bakayım aşağıda. Elif ne yapıyorsun ya? Ya merdivenden ineceksin ya.
<laughs> Atladım işte.
Ya Allah Allah. Dur ben şuradan bir geçeyim şöyle. Elif eğer başaramazsak tamam mı? Sen orada şey gözcülük yap, tamam mı? Dur şuraya bir geçmeye çalışayım.
Tamam.
Yandım yandım. Anam enerjim tükeniyor. Elif sen de çık şuradan. Evet arkadaşlar, enerjimi toparlamam lazım. Bir daha başa dönmek istemiyorum. Evet hadi bakalım. Hadi bakalım. Anam öldüm ya. Elif nereye gittin? Ha Elif sen yukarıda bekle.
Tamam.
Vallahi yukarıda bekle. Bir şey görürsen söyle. Ben burada var ya çok zorlu bir parkur yapıyorum. Bir düşman, bir uzaylı bir şey görüyor. Anam düştüm. Sakın var ya unutma ya. Söyle bana, bağır. Ben duyarım seni.
Tamam.
Hadi. Hadi bekle sen beni, ben sana haber vereceğim. Ben sana cepten mesaj atacağım, tamam mı? Hadi bakalım. Oo arkadaşlar, o çılgın bir parkur var burada. Ulan ben var ya parkurlara da çok zayıfım ya. Kendimi geliştirmem lazım arkadaşlar. Nasıl yapacağız? He? Siz yazın bol bol. Nasıl parkurumuzu geliştirebiliriz? Evet bu arada bayağı bir ilerledik. Dur bakayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım başka nereye? Hop. Şimdi şuraya atlayalım. Oo. Biz biraz alıştık galiba. Elimiz alıştı arkadaşlar. Bayağı da iyi gidiyoruz şu anda. Sakın düşme. Sakın düşme. Evet. Evet bu yol bizi nereye götürecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Şu an çok gerginim.
Evet evet. Evet burası. Anam çıkmaza mı geldik, ne oldu? Yo. Bakayım. Aa kapı. Aa burada bir yol varmış. Oh be ya, ben ne var ya. Elif. Vallahi bir yol buldum, ben sana söyleyeceğim. Bekle orada.
Tamam.
Evet şimdi sandıkta ne varmış? Koş diyor. Koşayım mı? Lan bu ne demek? Koş ne demek? Anam yukarıdan lavlar yağıyor. Koş. Gerçekten koşmuş. Anam lavlar yağmadı yağmadı. Koş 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 koş. Olamaz. Olamaz. Anam lavın içinden geçiyorum. Hayır. Olam tam zamanda koşamadım. Oh. Arkadaşlar resmen lavlar benden hızlı çıktı ya. Evet nereye geldik? Nereye geldik? Nereye geldik? Olamaz. Bunlar ne? Uzay kıyafeti ve uzay kılıcı ve evet bir tane silah vermiş. Biyo silah vermiş. Bunları bir giyinelim bakalım. Arkadaşlar burada bizi büyük bir düşman bekliyor. Dark Riddle'ın kendisi mi bekliyor acaba? Yoksa o da dondurmacı Rod gibi bir tane buz kralı gibi bir şey mi koydu acaba? Dur bakayım. Şunu elimden alayım, şuraya alayım. Heh. Evet bakalım arkadaşlar. Ulan nasıl bir tipim var? Ben de uzaydan beter oldum ha. Şuraya bak. Çok tipsiz bir halim var ha. Hadi bakalım arkadaşlar, hazır mıyız? Yok bu tarafa değil, yanlış. Lavada almayacağız. Şuraya da alacağız. Bunlar kim? Anam lan uzaylı bunlar. Gelin lan buraya. Ulan uzaylı da olsanız var ya, adam olun önce. Önce insan olun. Alın lan, alın size. Oo arkadaşlar şu an uzaylılar var ya. Anam sıkıştırdılar beni. Lan Elif keşke burada olsaydım var ya anam. Aa gittiler. Uzaylılar kendini ışınladı galiba. Arkadaşlar bizden korktular ve kendilerini ışınladılar gittiler. Bu ne? Ender göz verdi valla. Ender incisi verdi. Oo bunu karşıya mı atacağız? Arkadaşlar şu anda var ya yine parkur mu ya? Yine parkur mu abi, ne yapacağız ya? Hii, bir de uzayda. Uzay boşluğuna düşebiliriz. Çok dikkatli olmamız lazım. Şu sandık var. Sandıkta. Elif bekle geliyorum. Eğer korkuyorsan Elif oradaki düğmeye bas. Tekrar oraya dönersin sen. Aa jetpack verdi bana. Elif burası hep tek kişilik bir şey. Allah'tan gelmedin ha. Evet jetpack'e bastık. Oo arkadaşlar evet süper bir güç verdi bize, zıplama şeyi. Enerjisi verdi ve evet yükselebiliyoruz şuradan şuraya. Evet. Abi şu an uzay boşluğuna düşmek istemiyorum var ya. Bir de başımıza böyle bir şey gelmesin. Hop. Hadi bakalım hadi bakalım. Güzel gidiyoruz. Evet jetpack var ya acayip işimize yaradı ha. Evet şuradan da şuraya atlayalım. Bayağı yolumuz uzun. Evet bu arada. Abi sen jetpack hem zıplıyor hem uçuyor. Ben niye uğraştım şimdi buna? Anam elimizde bunu var, istediğimiz gibi kullanabiliyoruz ha. Şuraya bakın. Elif geliyorum bekle. Galiba Elif arkadaşlar şeye döndü, merkeze döndü. Evet şimdi aman burada şey yok, ödül yok. Lan Dark Riddle niye ödül koymadın buraya? Elif ödül koymamış, sen gelmişsin geri.
Ya. Geldin mi? Nasıl, beğendin mi uzayı?
Bana bak bana. Dark Riddle o kadar şey diyor.
Düştün mü, uzay boşluğuna düşmemişsin?
Düştüm düştüm, sen bize ödülümüzü verir misin lütfen?
Ne ödülü be? Ne ödülü?
Herkese ödül aldık, versene. Hem lan şuna bak hem.
Ödül müdül yok.
Arkadaşlar.
Ödül müdül yok.
Anam hem ödül vermiyor.
Yürüyün bakayım.
Hem ödül vermeyen bizi kovalıyor Elif, kaç kaç kaç. Wilson amca senden bile insafsız çıktı bu şey ya Dark Riddle.
Herkesi ben mi zannettin he?
Arkadaşlar kaçıyoruz vallahi, Dark Riddle peşimize takıldı. Hem ödül vermedi hem peşimize takıldı arkadaşlar. Evet başka macera geçmek üzere.
Bir de ödül vereceğiz ha.
Evet. Evet arkadaşlar. Elif koş koş koş. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.